Ülseratif kolit, kalın bağırsağın iç yüzeyinde iltihaplanmaya neden olan kronik inflamatuar bir bağırsak hastalığıdır. Nedenleri tam olarak anlaşılmamış olsa da bağışıklık sisteminin rolü olduğu düşünülmektedir. Bulaşıcı bir hastalık değildir. Hastalık kalın bağırsağın mukoza tabakasında ülserlerin oluşmasına yol açar. Bu ülserler kanama ve mukuslu ishale neden olabilir. Ülseratif kolit genellikle rektumda başlar ve kalın bağırsağın sol kolon bölümüne doğru yayılabilir. Bazı durumlarda tüm kalın bağırsağı etkileyebilir. Ancak ince bağırsak ve mide gibi diğer sindirim sistemi organlarına yayılmaz. Bu özelliği ülseratif koliti Crohn hastalığından ayırmaya yardımcı olur. Hastalığın şiddeti tutulan alanın genişliğine göre değişir. Tüm kalın bağırsak etkilendiğinde belirtiler daha şiddetli olabilirken sınırlı bir alanda tutulum olduğunda daha hafif seyredebilir. Ülseratif kolitin en sık görülen belirtileri ise şunlardır. Kanlı ve mukuslu ishal, dışkıda kan, dışkılama sırasında ağrı, acil dışkılama ihtiyacı, karın ağrısı, kilo kaybı, ateş, halsizlik ve eklem ağrılarıdır. Tedavisinde ise doktorunuzun vermiş olduğu tedavinin yanında doğal takviyelerden destek alınabilir.